Şöyle bina var, şöyle bina var. Şöyle binalar var. Bu tarafa girilmiyor olsa gerek. Yani askerler var. Şöyle göstereyim. Kopecikler var. Niye kopecikler terk etmiş şuraya abi? Ha bak, buraya parçalanmış bir tren var. Çok güzel bir yer. Burası modern mimari gibi bana geldi. O sahile yaklaştım. Az kaldı sahile. Bir de buraya dönmek var tabi ama gitmek kadar zevkli olmasa da dönmemiz gerek. Lordos. Öyle binalar. Hala göremiyorum, nasıl çekiyorum bilmiyorum. Gözüküyor mu binalar? Artık gördüğünüz kadarıyla. Elis Melis Süpermarket. Acaba ne zaman terk edilmiş burası? Bayağı eski gözüküyor. 80'ler belki, belki 70'ler. Çökmemiş de. Şöyle paramparça olmuş çok çok daha eski binalar var. Şöyle. Çökmek üzereler artık. Paslanmaya geçmiş. Kağıt parçasına dönmüş demirler. Ucu ucuna duruyormuş gibi gözüküyor. Şöyle binalar var. Şuralar sazlıklar artık inanılmaz büyümüş. YouTuber gibi gözüküyorum ama biraz. Elimizden geldiğince ama düşüyorum. Oh, sarmaşıklar tutmuş burayı. Bu kadar mı? Ha, burası. Allah. Mal gibi buraya geldim ya.
Yok ya, şuraya ya. Masadan bakıyorum. Ha.
Şu park edelim. Allah. Şimdi sahil kısmına geldik buranın. Şöyle girelim. Şu sarmaşıklı bina yine otobüs durağıymış burası. Sahile girelim. Bakalım. Terk edilmiş şehrin sahili nasılmış? Orada bayağı terledim. Uzun yol geldim bayağı. Durmadan geldim, hızlı geldim ki her tarafı gezebileyim. Yordu bir de biraz beni. Ha, bu da ben bu arada. Yağmurlu mu? Geldim geziyorum bakalım.
Ha biliyorum.
Sahilde enfesmiş ya. Tam ucuna plaj var. Bizim çocuklar burada mı? Yok, burada değiller. Kumun güzelliğine bak. Köpeğin patileri eşmiş, yine yağmur yağıyor. Üf. Allah'ım çok güzel. Şöyle. Enfes bir yer. Uçsuz bucaksız.